Araç alırken ve satarken aracınızı tarafsız, emniyetli ve güvenle test ettirebileceğiniz bir ekspertiz servis var. Ekspertiz servise gelen araçlar ilk önce Türkiye'de hiçbir ekspertiz firmasında bulunmayan her marka ve model aracın orijinal test cihazlarıyla motor şanzıman, airbag'lerinden tutun da tüm elektronik donanım, servis bakım kayıtlarının ekspertizi yapılır ve raporlanır. Oldukça özel makine dyno testle aracın motor performansı, aracın kaç beygir güç ürettiği, ne kadar tork ürettiği, gücün ne kadarını tekerleklere aktardığı ve meydana çıkan kayıp güç ortaya çıkarılır. Bu aşamada yanal kayma testi yapılarak ön teker ve arka tekerler arasındaki oranlar ölçülerek güvenli sürüşe uygun olup olmadığı test edilir. Ardından fren testinde aracın frenlerinin ne derece tutup tutmadığı, fren balataları ve diskleri kontrol edilir. Süspansiyon testinde ise aracın amortisörleri, helezonları kontrol edilir. Ekspertiz servis aracınızın her köşesini, gözle görünmeyen noktalarını tecrübeli ve profesyonel bir ekiple analiz ederek merak edilenleri gözler önüne serer. Araçların boyası özel makinelerle ölçülüp kazası, değişeni veya boyanan parçaları var mı tespit edilir. Aracınızın lifte kaldırılmasıyla aracın alttan darbe alıp almadığı, motorda, şanzımanda, taban sacında hasar varsa not edilir. Aynı zamanda aracın şanzımanında, motorunda, diferansiyelinde olabilecek yağ kaçakları, lastik derinlikleri de kontrol edilir. Tüm bu işlemler sonucu elde edilen bilgiler raporlanarak bir dosya halinde ekspertiz servis garantisinde siz değerli müşterilerimize sunulur. Alacağınız veya satacağınız her marka ve model aracı ekspertiz servise getirebilirsiniz. Ekspertiz servis İstanbul İstoç'taki adresinde sizleri bekliyor.